Ana.
Selamun aleyküm.
Allah kurtarsın kardeşim.
Allah kurtarsın.
Aha.
Öttü değil mi?
He.
Lan dur dur uçuracaksın, çok sıkıyor.
Ağzını ağzını açma.
Lan oğlum dur dur.
Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün ekiple birlikte Mustafa'ya sultan papağanı almaya gidiyoruz. Çok uzun bir süredir Mustafa sultan papağanı istiyor ama bir türlü nasip olmuyor almak. Bundan önce Mustafa'nın bir beş altı tane muhabbet kuşu oldu. Her biri öldüğünde böyle fırsat kolladı almak için falan ama babası her seferinde yeni bir muhabbet kuşu getirdi. O yüzden alamadı. Bu sefer Kartal'dan Gazi Osman Paşa'ya gidiyoruz. Bir saat yol yaklaşık. Ben dedim gidelim yakındaki pet shop'tan alalım bir tane ana kodumun papağanını.
Ferrari'ye bak.
Araba.
Ananı satayım.
İstersen dur.
Görüyor musun lan? Çok iyi lan.
Arabaya bak lan, Ferrari.
Selektör atayım mı?
Lan <laughs> yapma bizi.
Yok. Neyse işte dedim bu kadar yol çekmeye gerek yok. iki saatlik yola ne gerek var? Bir tane papağan alacağız. İşte bir şeyler dedi, yok dedi işte yavru, işte ucuz falan filan. Babasını da kandırmış bedavaya alacağım diye. Adam normalde istemiyor. <laughs> Ben bakmam diyor. Öyle bir vlog çekelim dedik.
Üreticiden aldığın zaman kuş direkt annesinden yumurta olarak çıkıyor ya. Yumurtadan çıkıyor. Yumurtadan çıktığı andan itibaren annesi ve üreticiyle, insanla birlikte iç içe bir ortamda bulunuyor. Da buradan geliyorlar ama de
Kısacası arkadaşlar bir kuş için iki saatlik yol gidiyoruz, malız. Oğlum ön kamerada ne kadar güzel ama.
Arkada.
Arkadaşlar normalde biz arka kameradan çekiyoruz videoyu. Şu an o kadar güzel geliyor ki herkes, ben kendim de herkes o kadar güzel geliyor ki gözüme. Arka kameraya bir bakıyorum ama koyayım.
Bir tane otistik.
Bozacı gibi çıkıyorum amına.
Bozacı. Biz kesmeden girecek.
Arkadaşlar Galatasaray'ın stadı Rams Park. Türkiye'nin en iyi kulübü.
Bok amına koyayım.
Burada da videolarımız var. Arkadaşlar meşhur kafasından sular fışkıran mısır. Yani ne amaçla yaptılar, kafalarından ne geçiyorlardı gerçekten çok merak ediyorum yani. altı dakika kaldı. Biz kadın aşağı mı inecek? Öyle mi alacağız kuşu?
yazarım öyle.
Tamam. Kadının evine baskın yapmayalım.
Yani kuşu kuşu kuş.
Testo Taylan gibi ev ziyareti ama. Sultan papağanı ev ziyareti hesabı. Ama bu kafasız kafes getirmemiş. Kuşun ismini ne koyak lan? Fido koyak mı lan kuşun ismini? He?
Ana.
Fido.
Fido hesabı.
Güzel lan.
Bir şey olsun ama yıllardır öyle bir şeyimiz var. Aşkımızın meyvesi olsun.
<laughs> Amına kodum ya.
Arkadaşlar Mustafa ile çocukluktan gelen bir lakabımız var, saçma sapan. Fido.
O Fido nereden çıktı?
Bak adam anlatıyor ama.
Bak bir kanka ananın çıktı diyeceğim, koyamayacağım videoya ya. Niye böyle yapıyorsun oğlum?
Lan Esentepe Mahallesi lan.
Allah Allah. Arkadaşlar bizim Mustafa'yla çocukluktan bir lakap tarzı bir şeyimiz var, Fido diye.
Emniyet.
Çocukluktan gelen diyorum işte kuşun ismini Fido koyalım, aşkımızın meyvesi hesabı.
Olur. Koyarız.
İstemiyorsan koyma.
Yok canım, güzel. Abla biz gelmek.
Mesela dışarıdan yakaladığım bir tane, onu evcilleştirebilir misin?
Oğlum o da ya zor zor. Evcilleştirir. Oğlum millet kurt evcilleştiriyor anasını satayım.
Ya kurt evcilleşmez de.
Evcilleştirilmeyecek. Bak.
Oğlum millet aslan evcilleştiriyor.
Yani
Evcilleş.
Oğlum ben Mustafa'yı evcilleştirdim lan.
evcilleştiriliyor.
Anladın mı?
Umut yine bana diyor geçen amına koyayım kanka. Diyor kanka sabah uyandım işte kahvaltıya çağırdılar gittim. Kahvaltıda sessiz osuruk atacaktım kanka diyor. Bir osurdum diyor. Altıma bir sıçtım kahvaltı masasında. <laughs> Diyor kanka paçalarından bok akıyordu hastaneye gittim bir de ishal olmuşum diyor.
Gerçekten yani tam böyle hani Suriyelilerin yaşadığı bir semte benziyor. Ya burada Suriyelilerin yaşamama ihtimali yok kanka. Evet geldik arkadaşlar. Kadını bir ara kanka. Kadına fotoğrafını atacaktı geldiğimize dair, kamerayı bir açtı, ön kamera böyle kocaman burnu böyle mal oldu.
Lan üstüme ne oldu?
<laughs>
Mes
Oğlum yapma öyle gözünü, öyle kalacaksın.
Mustafa'yla iş görüşmesine gittik. Yazın pizzacıya girecektik. Ondan sonra orada bilgilerini doluyorsun, tamam mı? İşte bu yazmış Mustafa Can Zeylan falan filan bilgiler. Biz de bununla aynı yerde oturduğumuz için bilgilerine bilgilerine bakayım dedim.
Anne ne satayım, dinle dinle.
Ondan sonra bazı bilgilere Mustafa ile aynı yazdım. Sonra bir baktım işte imzayı falan filan attım.
Oğlum.
Sonra Mustafa bir baktı, gösterdi bana. İsmime Mustafa Can Zeylan yazmış. <laughs>
Ondan sonra silip tekrar Mustafa Can Zeylan yazdın salak gibi.
Ha. Ciddi mi söylüyorsun?
Evet hatırlamıyor musun mal? Sildin sonra tekrar aynısını yazdın sonra düzelttin.
Oha! Arkadaşlar kadın burada. Biz bir alıp geleceğiz.
Gidiyoruz şimdi.
Beraber o sırada çekecek bize. Let's go. Arkadaşlar kuşu aldık. Kutu açılımı yapıyoruz şimdi.
Lan bu ne bu ne? Şunun kafasına içeriden baksana.
Ana.
Oğlum çok tatlı lan.
Bakayım.
Dur çekeyim dur.
Vallahi çok da. Anne.
Ana, ananı satayım.
Selamun aleyküm.
Aa kafayı.
Oğlum çok tatlı lan.
Ürküyor ürküyor.
Oğlum bak lan. Lan bir şey olmaz oğlum.
Tamam sev sev elini.
Tamam.
Sev tersiyle.
Sakin ol, sakin ol.
Oğlum getiriyorsun da nasıl getiriyorsun anlamadım ki ben. Oğlum kutuda getiriyorsun da onu nereye koyacağız? Nereye? Hani kafesine veriyordu?
Şu an şey.
Çok tatlı lan.
Ne yapıyorsun lan?
Bera.
Evet arkadaşlar geldik sayılır. beş dakikalık yolumuz kaldı. Şimdi Mustafa bizden benzin vergisi alacakmış. Ya oğlum mal mısın? Video çekiyorsun amına koyayım. Dinlediğin şarkıya bak ama.
Mustafa aç.
Ayıoğlu ayının oğlu.
Ver ver. Ana. Emi çeksene lan. Ana. Baksana kıça.
Çok tatlı ha. Vallahi çok tatlı.
Opet'ten bir kitleyeyim de size. Nakitiniz var değil mi?
Ben bilmem.
Kart mı nakit mi Emin?
Hiçbiri.
Kadar mahkum.
Allah kurtarsın kardeşim.
Allah kurtarsın.
Ana. Keller berayı yerlere sa. Ana. Al bakayım parmağını. Ananı s**tim, sakin ol. Eee.
Eee.
Ne kadar abi bunlar?
Abi onun fiyatı altı bin lira beyaz, beş bin lira da siyah.
Arkadaşlar Pet Shop'a geldik. Şunlara bakın. Çok tatlılar.
Bu çok salak kanka çok.
Ne bunun cinsi lan?
Jack Russell. Adı ne?
Amına kodumun hayatı.
Ne? Çok tatlı lan.
Maşallah.
Çok tatlı.
Bu kafesi alacağız. bin lira. Mustafa'nın dün doğum günüydü. Biz de yardım edeceğiz Mustafa'ya. Güzel bir kafes. Büyük. Fiyatı da iyi yani. Köpek Oğuzhan Uğur'a benziyor.
Ha, çok tatlı.
Oğlum bu yalıyor lan deli gibi. Bugünün gündemi benim kuşum oğlum, köpek değil.
Tamam oğlum alıyoruz işte, ne güzel.
Kuşumu gündemi.
İçindekiler de aksesuarları da on numara. Hayırlı olsun.
Sağ olasınız beyler.
Bir diyeceğim.
Ama kafes güzel ha. Harbi kafes güzel. Fiyatı da iyi bu arada, bin lira.
Kaldı bin lira için.
Kuş cennetine geldik. Bunlar bir çift. Bu tecrübe, maestro, orkestra şefi,
En kralı.
Amına koyayım bir kral varsa o da benim.
şef. Bu da Wonder Kid, evin yeni gözdesi, Sultan Papağanı.
Biraz mal.
Bu kadar korkacak ne var anlamadım ya.
Biraz otistik.
Tam tersi olması lazım dostum.
Ya bir
Poz veriyor lan.
Şuradan. Bak tutuldu ama.
buna takalım burada.
Açıyorum.
Açma açma.
Gel. Nasıl çıkacak buradan?
Lan ne yapıyorsun kuşa?
Oğlum nasıl çıkacak, aldım. Heh.
Heh. Al.
Aferin. Gel oğlum.
Kanka çok çok hızlı piç.
Ananı satayım, çeksene şunu.
Ya.
Nasıl alacağım? Gel. Gel.
Kafaya bak.
Kafaya bak, kafaya bak şunun. Oğlum çok komik lan kafası.
Ne yapıyorsun ne? Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Al.
Altın tepside kuş hesabı.
Harbiden.
Sağ sağ bana, bana gelecek.
Oğlum bir yavaş hareket et de kuşa karşı. Bera.
Bana gelecek diyor bir daha. Aynen öyle. Gözleri kırmızı ha. Gözleri kırmızı tavşan gibi. Gel. Geç.
Öyle. Sen de iyi buldun madeni yalanı.
Harbiden. Çok tatlı.
otuz beş günlük arkadaşlar. Daha bir bebek.
Oğlum kafasının arkasına bak lan. Sen gidiyorsun ama.
Tamam şunu normal gidelim.
Ay be, hayalim gerçek oldu ha. Hayal de gerçek oldu.
Gören de sanacak milyoner oldu ama.
Bu var ya kesin erkek ha. Oluş. Ya da oğlum mu kız mı? Göbeğin aynen yavaş yavaşça yavaş. Bir ayağını attıktan sonra gerisi kolay.
Gel gel.
Bir şey diyeyim mi Emin? Şş, parmağımı nasıl sıkıyor? Emin almaya çalışıyor ya. Bırakacağım bırakacağım hareket etme. Gelecek o. <laughs> Lan ya.
Mustafa'nın sünnet kılıcı.
Tam hesabı.
Bu. Götür götür, ittir göbeğini birazcık. Heh, yerine gelmeye zorla. Aynen.
Hadi hadi.
Tamam, kaldır parmağını.
Ata.
Tamam, yavaş hareket et şimdi.
Oğlum çok sıcak lan o ya.
Hı hı. O hissediyorsun zaten, aranızdaki bağı kuvvetlendiren o. Isını hissediyor senin.
Buradan koyarım on numara. Aha.
Evet değil mi?
He.
Lan dur dur uçuracaksın, çok sıkıyor.
Ağzını ağzını açma.
Lan oğlum dur dur.
Sıkıyor değil mi? Emin elinden almaya çalıştı ya, bütün gücüyle parmağımı
Ee.
Ha, korkuyor.
sıktı. Ne? Korkuyor.
Ananı.
Her yeri çok sıcak.
Oğlum çok güzel lan.
Arkada da Asperox var ya. Aklı gitti şu an.
Ne oluyor lan?
Kafasına baksana damarlara. Snyder damarı var.
Piç gel.
Tamam.
Hı. Gel.
Evet arkadaşlar, operasyon tamamdır. Kafesini de aldık. on numara yeni hayatına başlangıç.
Dokunma dokunma.
Ama bir de bir aylık falan yavru benim pozisyon peki kanka bu ne?
Hmm.
Aha.
Aha boz. Boz.
Yavaş yavaş kapat kapıyı, kapat kapıyı kapat.
Ananı. Oğlum ha.
Mekanın sahibi geldi.
Oho, elime düştü. Kork.
Şeften korktun mu?
Şeften çok korkuyor. İfadesi.
Lan ananı satayım, yerini buldu Mustafa.
Kabloya kondu.
Oraya gitme abicim. Oraya gitme.
Bana getirsene.
Gelmez sana. Gelmez.
Dene bir.
Hadi oğlum. Sakin, ısırma. Isırma. Bak gördün mü? Uzaklaş.
Bana gelecek mi?
Bilmiyorum, yavaş ol.
Ananı
Gördün mü? <laughs> Görüyorsun değil mi? Bak bundan bahsediyorum.
sıkarım kanka. Ananı sikerim seni. Sıkarım sana ha.
<laughs> Mermiye kafa atıyor. Sen çekil oradan.
Oğlum ne oluyor lan?
Bera in oradan.
Kafesten alarak çıktım. Ondan sonra giriyor. Uysal yani.
Bıraktın onu. Tamam, orada da alsın. Çek.
Bence kafesi güzel kanka, değil mi?
Emin Değil mi? Bayağı güzel zaten.
Harbiden bir de bin liraya harbiden iyi bulduk yani. Bence bu kafesi bin beş yüz iki bin falan bandında bence. Benim pozisyonlar ne kanka böyle? <laughs> Arkadaşlar videoyu izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ederiz. Daha çok bu tarz videoların gelmesi için kanala abone olup like atmayı unutmayın.
Bundan daha gelmez de şimdi eminim.
Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.